H S K'de daha geçenlerde burada bizi biz hariç bütün partilerin ortaklaşarak seçtikleri H S K üyelerinden Hamit Kocabey istifa etti. Neden istifa etti? Bu konuda kamuoyuna yansıyan bilgilerin ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış? Halkın, kamuoyunun, Türkiye toplumunun bunu bilmeye hakkı vardır. Biz bu konuda bir açıklama istiyoruz ve
Buyurun Sayın Başkan.
yargının tarafsız ve bağımsız olmadığını söylerken, yani her gün bir yerden çatlaklar artıyor. Artık yamanacak bir bohça bile kalmadı açıkçası. Yani H S K üyesi seçildikten birkaç ay sonra neden istifa eder? Hem de uzlaşılarak yapılan bir seçimden sonra hangi çelişkiler var? Neye konuda anlaşılamadı? Yargı üzerinde vesayetin neresinden e, tutalım diye bu soruyu ortaya atıyorum.